Ameni Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir integral sorusunu birlikte çözeceğiz. Şöyle ki fx fonksiyonu 0'dan 1'e fx dx çarpı x kare artı 1 şeklinde verilmiştir. Buna göre f1 nedir demiş. Öncelikle burada hemen bir belirli integral görüyorum arkadaşlar. Belirli integralimizin sonucu daima bir sabit sayıya eşittir. Bu yüzden ben buradaki integralin sonucuna m diyorum. Yani integral 0'dan 1'e fx çarpı dx gördüğüm ifadeye m demiş oldum. Bu durumda benim fonksiyonum fx fonksiyonu m çarpı x kare artı 1 şeklinde oldu. Peki buradaki belirli integrali almam için bana fx fonksiyonu gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani burada fx fonksiyonunu getirip belirli integralin yerine yazmamız gerekiyor. Bu durumda integral 0'dan 1'e m çarpı x kare artı 1 dx eşittir m olmuş olur. Hemen şuradan integral alıyorum. Mx küp bölü 3 artı x sınırlarım 0'dan 1'e, bunun sonucu m'e eşittir. Önce üst sınırı yani 1'i yazarsam m bölü 3 artı 1 olur. Sonra alt sınırı çıkarıyorum. 0 yazıyorum yerine, sonuç 0 olur. Bu da m'e eşit olmuş olur. Yani m bölü 3 artı 1 eşittir m olur. M bölü 3'ü karşı tarafa atıyorum. 2m bölü 3 1'e eşit olmuş olur. M dediğim sabitim 3 bölü 2 olur. Hemen m dediğim ifadeyi getirip fx fonksiyonunda yerine yazıyorum. Bu durumda fx fonksiyonu 3 bölü 2 tane x kare artı 1 olmuş oldu. Bizden f1'i istediği için x yerine 1 yazıyoruz. Bu durumda f1 3 bölü 2 artı 1, o da yani 5 bölü 2 olur. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar.